Yükselen Aslanlar Terazi Burcu Dolunay'ından nasıl etkileniyorlar? Ticaretle uğraşıyorsanız ticaret alanındaki gelişmeler, medya, yayıncılık, anlaşmalar, sözleşmeler, eğitim alanları, uluslararası işlerle ilgili gelişmeler ve sonuçlanmaların olabileceği bir süreç sizin için. Uzun süredir zaten Uranüs'ün etkisiyle iş ve kariyer hayatında belki bir türlü yerine oturmayan, inişli çıkışlı, aniden gelişen durumlara açık ve bir türlü belki de stabilize edemediğiniz durumlar söz konusu olmuş olabilir. Bu dolunayla birlikte yurt dışı bağlantılı işlerinizden, eğitim, yayıncılık, medya ile ilgili işlerinizden beklediğiniz haberler varsa eğer veyahut sonuçlanmasını beklediğiniz işleriniz varsa eğer bu dönemde belli anlaşmalar, sözleşmeler bulabilir sizi veyahut bir sonuçlanmalar söz konusu olabilir sizin için. Onun dışında iş hayatının düzene girmesiyle ilgili ve burada neler yapabilirim, yeni şeyler neler çıkartabilirim, bunu nasıl bu dönemde daha verimli hale getirebilirimle ilgili bazı buluşlarda bulunabilirsiniz veya bir şeyler icat edebilirsiniz kendi içinizde. Çünkü sizin hep kendinizi göstermeniz gerekiyor. Hep bir ortaya çıkmanız gerekiyor ve bulunduğunuz iş ortamı, onun dışında kariyeriniz, onun dışında yurt dışı bağlantılı işler, medya yayıncılıkla ilgili olan işlerde her zaman sizin ön planda olabileceğiniz yönde ve yeniliklere açık bir şekilde daha öncü, yaratıcı eylemlerde bulunmanız gerekiyor. Bu dolunayda size bunları daha çok açıklığa kavuşturacaktır. Belki bir şey bekliyorsunuzdur. Bir itici hareket veya bir eylemin gerçekleşmesini bekliyorsunuzdur. Bu önümüzdeki süreçte bununla ilgili gelişmeler olabilir sizin için. Sevgi dolu bir dolunay diliyorum size.